Herkese merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir villa tanıtmaya geldim. O muhteşemin anlamı bence TDK'da kesinlikle bu ev olmalı. 700 metrekare arsa içerisinde Didim Akyeniköy'de 700 metrekare arsa içerisinde muhteşem bir villa izleyeceksiniz. 4+1 full eşyalı, her odasında ebeveyn banyosu bulunan sanki bir otel konseptinde muhteşem bir villa arkadaşlar. Buranın akşam çekimi çok merak edildi. Gündüz tanıtımını yapmıştık ama akşam tanıtımı da istendi. Biz de tanıtmak için artık eve gitmedik. Bugün eve gitmedik. Size bu videoyu çekmek için çok güzel bir villa. Bayılacaksınız. Fiyatımız ne? 32 milyon TL pazarlığımız var. Çok güzel bir araç girişimiz mevcut. Bahçe mükemmel, havuz mükemmel. Ev zaten bambaşka gözüküyor. Kuşadası, Bodrum, Alaçatı kalitesini bu evde hissedeceksiniz. İçeriye girdiğimizde de göreceksiniz arkadaşlar. 45-50 metrekare civarında bir havuza sahipsiniz. Muhteşem bir bahçe alanımız var. Drone görüntülerini de yine videonun içeriğine ara ara bırakacağız. Farklı bir sorunuz varsa da sağ alt köşede iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Gerçekten harika bir villa. İçi dışı bambaşka güzel. Özellikle iç kısımda o kaliteyi fark edeceksiniz ki. Çünkü arkadaşlar bütün mobilyalar Ankara'dan özel yapıldı bu ev için. Eşyalar zaten özellikle gidildi. İzmir'den tek tek seçilerek alındı. Muhteşem bir bahçe, zeytin ağaçlarıyla dolu bir bahçemiz var. Ev gerçekten harika. Dış görünüşü de muhteşem değil mi? Değil mi? Farklı bir ev. Farklı güzel bir ev. Tabii 32 milyon bir fiyatı var arkadaşlar. Her malın farklı bir fiyatı olduğu gibi böyle kaliteli bir villanın da farklı bir fiyatı olacaktır tabii ki. Çok güzel bir havuz alanımız var. Ayrıca bahçede drenaj sistemi de var. Nedir bu drenaj sistemi? Drenaj sistemi sayesinde yağmur suyu ya da siz bahçeyi yıkarken o seramikte biriken su havuza da girmiyor. Seramiğin üstünde de kalmıyor. Yine bu drenaj sistemi sayesinde yeşil alana gidiyor. Yeşil alandan taşan su da dışarıya doğru akıyor. Biz ilk tanıtımı yaptığımızda şu üst kapama henüz yapılmamıştı. Şimdi yapıldı. Salondan, mutfaktan çıkabileceğiniz muhteşem bir teras alanımız var. Şu görüntüye bakar mısın? Görüntü muazzam değil mi? Evde eksik bulamayacaksınız. Öyle söyleyelim. Gerçekten bu evde eksik bulamayacaksınız. Herkesin hayalindeki villa. İnşallah isteyen herkese Allah nasip eder. Böyle bir villa arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir villa. Şu havuzu bir yakından gösterir misiniz? Seramik seçimi çok güzel olmuş. Yine burada merdivenlerle iniyorsunuz ve görüntü de muhteşem. Evin içerisine diyecek yok ama dışı sizi meraklandırmıştır umarım. İçeriye girdiğimizde çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ev yapmışlar. Özellikle şu led aydınlatma kısmı muhteşem olmuş. Müteahhitimiz çok sağlam bir müteahhitimiz. Senede bir iki tane villa yapıp işin başında temelinden bitişine kadar bekleyen bir kişi. Yine sulama sistemimiz mevcut bahçe kısmında. Didim merkezi 15 kilometre, en yakın sahile de 4 kilometre uzaklıktayız. Bu bölgede market, restoran her şeyi bulabiliyorsunuz ama kalabalık bir aileyseniz yazın şu bahçenin keyfini eminim ne demek istediğimi kalabalık aileler kesinlikle anlayacaktır. Şimdi burası Arada kalan yemek masasının olduğu bölüm. Burayı da zaten üstü kapatınca otomatik olarak kış bahçesi gibi de kullanabilirsiniz isterseniz kapatıp. Devam edelim mi? Bahçede çok zaman harcadık. Videoda da kimseyi sıkmayalım. Hemen şöyle bir devam edelim. Evin etrafını bir gezelim. Sonrasında içeriye bakacağız. Yine geriye kalan yeşil alanlarda tamamen böyle çakıl taşları gibi kullanmışlar ki yabani ot büyümesin diye. Ön tarafta yeteri kadar bir yeşil alanımız var. Taş kaplama yapılmış alt katta. Giriş kısmı, bakar mısın? Şu giriş kısmının zarifliğine bir bak. Gerçekten muazzam. Kuşadası'nda olsa bu villa ortalama bir 50 milyondan başlar fiyatı. Çeşme'ye koysak, Bodrum'a koysak 150-200 milyonlar konuşuyor olurduk. Ama Didim'de Kuşadası'na 45 dakika, Bodrum'a 1 saat uzaklıkta ödeyeceğiniz fiyat 32 milyon TL pazarlığımızda mevcut. Burada bir depomuz var arkadaşlar. Su deposu bunun içerisinde. Çok güzel bir su depomuz var. Yani bütün bahçede kullanacağınız ürünleri oraya yerleştirebilirsiniz. Evde benim gözümle baktığımızda bir eksik bulamadım. Biliyorsunuz eksik olduğunda da hiç kimseden lafımızı esirgemeden söylüyoruz. Çok da laf uzatmayalım, bir de içeriye bakalım. Giriş kapısı zaten çok güzel sizi karşılıyor. Geç de oldu. Aslında evde kurulu düzen, biz burada kalırız bu gece. Gitmesek de olurmuş. Girişte harika bir antre alanımız var arkadaşlar. Hemen anlatacağım. Şu giriş kapısının güzelliğine bir bak. Çift kanatlı, ikisi de açılabiliyor. Muhteşem bir giriş kapısı. Akıllı sistem kumanda panelimiz hemen sağ tarafta. Artık akıllı sistemin yüzüne bile bakmayacağız bu evde. Çok güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Antre alanı çok geniş dediğim gibi. Hemen şöyle bir gösterelim mi? Bak burada bir depomuz var. Evin içerisinde bir depomuz. Bitti mi? Bitmedi. Bakar mısın şunlara? Ayakkabıları böyle yerleştirebiliyorsunuz. Çok da güzel olmuş. Yani kışlık, yazlık ayırıp burada saklayabilirsiniz. Bütün alanlar çok iyi kullanılmış. Onu gerçekten göreceğiz bu evde. Gayet güzel, şık bir vestiyer alanımız var. Şimdi girişte bir tane genel kullanım banyo lavabomuz, bir odamız, salon mutfağımız var. İlk önce salon mutfağa bakalım. Evin içerisi de sıcacık. Müteahhit abimiz dedi ki yarım saat önce geldim, sizin için ısıttım evi dedi. Biz de böyle montu falan çıkarttık. Böyle güzel bir çekim yapalım istedik. Gayet güzel bir girişimiz var. Girer girmez salona ya da mutfağa girmiyorsunuz. Hemen bir yemek masası sizi karşılıyor. 6 kişilik, istenirse daha da büyütülebilir. Çok güzel bir yemek masamız var. Arada yine bir rafla bölmüşler. Diğer taraf salon kısmı. Sol tarafta da mutfak kısmımız var. Hemen şöyle salon kısmını bir gösterelim mi? Bakın burada elektrikli şöminemiz bizim. Sağ olsun abimiz açmış burada. Devam ettireyim mi biraz? Bak gündüz çekimi. Gündüz çekimindeki videomuzu da açmış. YouTube'dan. İnternetimiz de şu an bağlı. Çok güzel gözükmüyor mu?
Değil mi? Herkesin hayalindeki villa diyorum ya, gerçekten herkesin hayalindeki villa. Güzel bir villa arkadaşlar. Belki de Didim'de kalite bakımından baktığımızda en iyi evlerden bir tanesi. Gayet şık. İki tane üçlü koltuğumuz var. Bir tane tekli berjer yetmemiş. Hemen diğer tarafa böyle bir çay köşesi gibi iki tane tekli berjer yerleştirilmiş. Klimamız zaten bütün odalarda mevcut. Tavan yüksekliği 3.20. Onu söyleyelim. Çok güzel bir tavan yüksekliğimiz var ki böyle bir tavan yüksekliği genelde bulunmuyor. Standart neydi? 2.70, 2.75, 2.80 civarında. Şimdi girişte böyle bir dresuarımız var ve çok güzel bir yemek masamız var dedik. Devam edelim, mutfak kısmına gelelim. Şimdi mutfakta zaman harcayacağız biraz. Girer girmez mesela ilk videoda da bunu ben okudum. Sarıyla siyah birbirine yakışmıyor gibi hissedebilirsiniz ama bence biraz zaman geçirin. Gelin şurada bir 5 dakika beklediğinizde bu renklerin birbirine çok yakıştığını anlayacaksınız. Amasını söyleyelim. Siz beğenmediniz, farklı bir renk istiyorsunuz. Bize bir hafta süre verin. Bu sarı renklerin tamamını ortadan kaldırırız. Harika bir ada mutfağımız. Ada mutfağın karşısında güzel bir kahve köşemiz ve şu tarafa alacağım seni. Şu mutfağı bir göstereceğiz. Çünkü mutfağın özelliği çok. Mutfak deyip geçmeyelim. Burada yine ankastre şeklinde bulaşık makinamız var. Bitmedi. Yine burada böyle salçalar falan yaparlardı eskiden. Şimdi bulamıyoruz tabii ama yapıldığında kavanozlara koyabileceğimiz bir alanımız. İçerisinde led aydınlatmamız, o da bitmedi. Eskiden böyle bir sistem vardı. Yuvarlak bir sistem çıkardı. Artık onu da kaldırdılar. Bakın arkadaşlar, burada bu şekilde bir sistem var. Diğerini çekiyorsunuz. Bu diğer tarafa kayıyor ve bunu da buradan çekip kullanabiliyorsunuz. Tabii bu ürünlerin tamamı, şu içerisinde kullanılan ürünlerin tamamı Alman marka. Çok da kaliteli bir marka. Diyeceksiniz ki prizler nerede? Prizler de burada. İkili şeklinde toplamda 10 tane priz yerleştirilmiş spotlarla birlikte akıllı dediğimiz lavabomuz da burada. Kahve köşesine dönelim. Muazzam bir kahve köşesi değil mi? Siz diyeceksiniz ki salon mutfak ayrı olsun. Neden? Kokudan. Yemek yaparken koku olacak. O da olmuyor. Hemen burada gördüğünüz gibi geniş bir havalandırma ızgarası ve içerisinde motoru da mevcut. Devam edelim. Bitmiyor. Ev gerçekten bitmeyecek. Belki de kanalımızın en uzun videolarından bir tanesini izleyeceksiniz. Güzel bir raf yapılmış değil mi? Çok güzel olmuş. Salon, mutfak muazzam. Bu arada burada herhangi bir priz aramayacaksınız. Düğmeleri, ışıkları açmak için bir düğme aramayacaksınız. Otomatik olarak bunlar yanıp sönüyor. Şimdi burada bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Onun öncesinde biz hemen bir odaya bakalım. Odalar komple eşyalı. Bütün odalarda da ne var dedik başta? Ebeveyn banyosu mevcut. Çok güzel şık bir odamız var arkadaşlar. Çift kişilik bir yatak yerleştirilmiş. İki tane komodin, karşıda bir Ünitemiz var. Hemen şöyle banyo lavaboya bir girelim. Birazdan odaya detaylı bakacağız. Her şey düşünülmüş. Bakar mısın? Her şey düşünülmüş. Havlusuna kadar yerleştirilmiş ve hangi markalar kullanılmış? Tabii ki bu eve ne yakışır? Alman markası Grohe kullanılmış. Yine burada Bocci marka gömme rezervuar ve Deko markada gördüğünüz gibi otellerde kullanılan duşakabinlerden kullanmışlar ki kaliteli bir iş ortaya çıkmış. Hemen şöyle odayı bir genel hatlarıyla gösterelim. Bütün odalarda özel yapım dolaplar var. Bunların tamamı dediğim gibi, başta da söylediğim gibi Ankara'dan geldi. Zeminde de laminat birinci sınıf kullanıldı. Yatak başlıkları falan çok güzel durmuyor mu, değil mi? Harika duruyor bak. Çok şık duruyor. Detaylar tabii ki önemli. Klimamız da burada. Hemen gelelim genel kullanım lavabomuza. Burada yine bir çamaşır makinesi ve kurutma makinamız var. Aşağıda oda olduğu için üst tarafı ve alt tarafı da dolap olarak kullanılmış. Çok güzel bir tezgah değil mi? Harika olmuş bak. Çok harika. Tabii burada bir de sensörler var. Hemen şöyle gösterebilirsek eğilmeyeyim. Sensörler var. Bu sensörler sayesinde evde herhangi bir su baskını olursa arkadaşlar hemen size bildirim geliyor. Yani evin bütün mutfak tezgahının altında ve lavabolarda bu mevcut. Olur da bir gün su kaçağı olur ya da musluğu açık bırakırsınız, oradan size bildirim geliyor. Devam edelim, yukarıya doğru çıkalım. Şimdi yukarıda göreceğiniz koridor belki de villaların arasında göreceğiniz en iyi koridor. Çok güzel bir koridorumuz var. Bak yine spot hemen yaktı. Avizeye bakar mısın? Avizenin ışıklığına bak. Ama önce şurayı bir gösterelim. Bir otel konsepti dedim ya, gerçekten sanki bir Bali'de otele giriş yaptığınız gibi bir görüntü var. Çok güzel olmuş. Hemen şöyle bir girişi de merdiven boşluğunu da bir gösterelim. Yine güzel bir avizemiz var dediğim gibi. Şimdi burada 3 tane odamız var arkadaşlar. 3 odanın 3'ünde de ebeveyn banyosu mevcut. Genel kullanım banyo lavabo yok. Burada bir balkonumuz var. Çıkmayacağım. Karanlık. Buradaki banyo lavaboya da çamaşır makinesi ve kurutma makinesi istenirse yapılabilir. Tesisatı hazır. Müteahhit firma onu yapıp öyle teslim edecek. Şimdi girişte, yani koridor kısmında çok güzel bir niş yapılmış. Harika olmuş. LED aydınlatmalar. Dediğim gibi yine burada sensör var. Yine bir düğme aramayacaksınız ışık yakmak için. Gece çocuklar dahi çıksa korkmayacak. Bütün ışıklar yanıyor olacak. Gayet güzel duruyor. Bak buraya da bir ayna yerleştirmişler. Daha da bir derinlik katmış. Daha da geniş göstermiş ayna. Belli dar bölümlerde ayna kullanın. Gelelim ilk odamızdan başlayalım. Şimdi burada iki tane tekli yatak yerleştirmişler. Bir dolap görmüyorsunuz. Neden? Giyinme alanı da var. Bütün odalarda giyinme alanı ve ebeveyn banyosu mevcut. Şu aradaki komodini çekersek çift kişilik yatak haline de getirebilirsiniz. Onun sistemi de zaten her tarafa priz olarak yerleştirilmiş. Karşısında bir çalışma masası, genç odası olarak düşünülmüş. Televizyon tesisat alanımız hemen üst tarafta. Yani burada Hem ders çalışılabilir hem böyle ofis tarzı istenirse gelen misafiriniz de burayı kullanabilir. Çok güzel olur. Devam edelim. Gelelim giyinme alanına. L şeklinde çok güzel bir dolap seçilmiş buraya. Çok da güzel olmuş. Ben olsam şu kapıyı sökerim. Yani zaten burada banyo lavaboda bir kapı var ya, şu kapı yerine daha ferahlık, dolapların daha kullanımı güzel olur. İçerisindeki aparatlar bu arada arkadaşlar, onları da gösterelim. Şöyle açalım burayı. Bak şuradan çekerek kullandığınız aparatlar. Bunlar da pahalı ürünler bu arada. Kendi evime yaptırırken biliyorum bunları. Gerçekten pahalı ürünler. Ya bu sistem aslında dolap ayrı bir para. İçerisinde kullanılan mekanizmalar da ayrı bir para. Aşağıdaki mutfak dolabı da buna dahil bu arada. Biz aşağıda neyi göstermedik biliyor musun? Kahve köşesini göster. Sen gösterdin mi bunu? Gösterdin, harika. Bak ben onu unuttum. Gidiyorduk böyle evin heyecanından. Gayet güzel bir makyaj masası alanımız mevcut. Gelelim ebeveyn banyosuna. Ebeveyn banyosu deyince böyle dar falan insanlar bekler ama burası gerçekten çok geniş arkadaşlar. Çok da güzel. Kullanımı da harika. Muma kadar her şey var. Bak bunlar kokulu mumlar bu arada. Değil mi? Güzel. Şık. Bir de ben her evde şunu görmek istiyorum. Klozetlerin tamamı sarılı. Ya buna dikkat etmek lazım değil mi? Her gelen kullanıyor. Biraz daha böyle dikkatli olmak lazım. Hemen böyle çıkar çıkmaz bütün ışıklar aynı anda yandı. Şu alan çok güzel değerlendirilmiş. Mesela şuraya iki tane tekli berjer koysak burada da oturma alanımız olacak. Devam edelim. Bir diğer odamıza bakalım. Burada da yine kapıdan girer girmez giyinme alanına giriyorsunuz. Arkamda banyo lavabomuz, sol tarafta da yatak bölümünü göreceksiniz. Gayet geniş güzel bir dolap tercihi yapılmış. Aynı renklerde yapılmış bu arada dolaplar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk odayla aynı renklerde, çok da şık. Gayet geniş, tavana kadar devam etmiş. Hemen şöyle banyo kısmına da bir bakalım. Az önceki gördüğünüz banyodan daha geniş. Çünkü duvardan duvara bir duşakabin tercihi yapılmış. Bak şunu da gösterir misin? Bak şunu bir göster, görüyor musun? Bak çıkıntı çok az. Genelde duşakabinlerde o kanal sistemi daha geniş olur ve yürümekte zorluk çekenler de onlara takılır. Yani genelde ben ev tanıtırken de takılıyorum. Ayağım değiyor çünkü. Ama böyle daha ince yere gömülmüş çok daha güzel duruyor. Ayna da çok güzelmiş. Şimdi diyecekler ki evdeki her şeyi beğendim. Beğenilmeyecek mi? Bence beğenilecek en iyi evlerden bir tanesi arkadaşlar sonuç olarak. Gelelim yatak bölümüne. Şimdi sadece buraya yatak yerleştirilmiş. Neden? Giyinme alanımız zaten diğer tarafta mevcut. Bu şekilde de bak aydınlatması yandı. Bunu yakamadım ama buradan yanıyor galiba. Ben yine yakamadım bunu. Ya bir şeyi beceremedin diyeceksiniz ama evi anlatabiliyorum en azından. Gayet geniş güzel bir odamız var arkadaşlar. Televizyon ünitesi de yine buraya yerleştirilmiş. Çok da güzel olmuş. Gerçekten harika. Fransız tarzı bir balkonumuz var burada. Bu arada bütün klimaları açmış. Sağ olsun abimiz bizi üşütmemek için böyle rahat rahat çekim yapabiliyoruz. Her müteahhit keşke böyle düşünse.
Biz de akşam gidip çekimini yapsak ne güzel olur. Gelelim nereye? Tabii ki ana yatak odasına. Şu ana yatak odasının güzelliğine bir bakar mısın? Çok geniş değil mi? Bu arada bütün odalar çok geniş ama burası ayrı bir geniş. Ferah. Gerçekten çok güzel. Tavan yüksekliğinden dolayı da çok güzel gözüküyor. Şimdi burada böyle kadife bir yatak başlığı kullanılmış. Yine iki tane aplik indirilmiş yan tarafta kitap okuma ışığı olarak. Bir ayna yerleştirilmiş. Burada televizyon tesisat alanımız yine burada arkadaşlar aşağıda salonda gördüğümüz elektrikli şöminemiz mevcut. Laminantlar da buraya çok yakışmış. Laminantın üstüne beyaz, masifin üstüne beyaz kullandıkları için çok yakışmış bu arada. Devam edelim. Hemen şu giyinme alanına bakalım. Banyo lavaboya bakalım. Sonra nereye gideceğiz? Balkona çıkacağız. Balkondan da bir bahçeyi gösteririz. Bitiririz. Tabii soğuk değilse. Balkon soğuksa çıkmam. Onu söyleyeyim. <laughs> Gerçekten çıkmam. Şimdi burada böyle raf sistemi kullanmışlar. Biraz daha geniş bir alan olduğu için ve burayı da daraltmamak adına kapak kullanmamışlar. Şurayı kapatalım. Bu şekilde bir giyinme alanı yapmışlar. Raf raf üstüne koyabiliyorsunuz. Ama siz derseniz ki ben dolap istiyorum. Tabii bak bunların aralarında kanallar var. Kaldırarak daha da çoğaltabiliyorsunuz bu rafları. İndirip ya da kaldırabiliyorsunuz mekanizma sayesinde. Siz derseniz ki ben kapaklı bir dolap istiyorum. Onu da yaptırırız arkadaşlar. Yani bu kadar şeyi yaptıran ufak tefek şeylere takılmaz. Gelelim şu banyo lavaboya. Bak burada farklı renkler kullanılmış. Biraz daha antresit renkte bir gömme rezervuar. Yine Grohe bütün ürünler arkadaşlar ve güzel bir tezgahımız var. Duşakabin de boydan boya. Yani boydan boya bir duşakabin kullanmış. Kapıyı da ittirelim. Değil mi? Geniş, kullanışlı, harika olmuş. Seramik seçimleri de çok güzel olmuş bu arada. Bak buradaki seramiğe gömme rezervuarı uydurmuşlar. Yani bu şekilde yapılarak zaten bir bütünlük oluşmuyor mu? Şimdi bazı evlere bir gidiyoruz. Bir yerde beyaz, bir yerde kırmızı çıkıyor. Öbür tarafta altın varaklar. Böyle gözümüz kamaşıyor. Sanki Saddam'ın sarayına girmiş gibi görüntüler görebiliyoruz. Şöyle balkonu da gösterelim. Sonra videoyu bitirelim mi? Biraz uzun bir video oldu. Sararak izlemeyin bence. Her dakikasından keyif alın arkadaşlar. Etrafımız evlerle dolu. Böyle de bir balkonumuz var ama bu balkon kimin umurunda? Kimin umurunda? Kimsenin. Neden? Çünkü güzel bir bahçemiz var. O bahçenin kullanımı balkondan çok daha iyi. Balkonda göstermek istedik böyle bir. Soğuk dışarısı. Hemen girdim içeriye bak. Balkonda bitirecektim normalde ama balkonda bitirmeyeceğim. Harika bir ev gezdik. 700 metrekare arsa içerisinde 32 milyon TL satış fiyatı var. Pazarlığımız ve takas teklifini de açık arkadaşlar. Muazzam bir ev. Benim şu ana kadar gezdiğim evler sıralamasında ilk 10'a kesinlikle, hatta ilk 5'e kesinlikle girecek bir ev arkadaşlar. Geldiğinizde eminim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evde hiçbir eksik göremedik. Siz geldiğinizde de zaten görürseniz bunu müteahhit firma, işinde takip eden bir firma. Hemen arka tarafta geçen sene bir ev yapmıştı. Orayı da biz satmıştık. Oradan biliyorum. Hala en ufak sıkıntıda koşarak gelen bir firma. Bu yüzden arkadaşlar böyle firmaların bu şekilde inşaat yapmalarını Sağlamak için de bu evi satmamız lazım. Burayı satacak ki gidecek başka bir yerde yapacak. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 32 milyon TL satışla şu anda satışta pazarlığımız, takas teklifimiz mevcut dedik. Aramanız yeterli. Sağ alt köşede numaramız var ya da fark etmiyor. Direkt Emre Şahin yazın. Google'da da çıkıyor numara.